Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Betül. Bugün sizlerle birlikte Esrarengiz Kasaba'dan bir karakter çiziyoruz. Ayrıca arkadaşlar, Taha Pro Pro kanalına abone olursanız çok sevinirim. Kendisi benim kuzenim olur. Onun videolarına da katılıyorum. O da hatta benim şu an yanımda. Onun videosunda şöyle bir resim çizmiştik. Ben Mabel'ı, o da Dipper çizmişti. Bakın. O da bunu çizmişti. Onun da resmi yeteneği bayağı bir gelişti. Ben de şimdi gördüğünüz bu karakteri boyayacağım. Biraz kalkulünü boyamıştım ama olsun. Şimdi biraz daha üstünden geçeceğim. Kalkulünden gene başladım ben. Ve şimdi at kuyruğunu boyuyorum. Saçını. Hızlı boyamaya çalışıyorum. Sıkılmamanız için. Bu arada çizimim güzel olmuş mu? Güzel olduysa like atın. Çok sevinirim. Şu şekilde saçının neredeyse yarısını boyadım arkadaşlar. Evet, saçının boyaması bitti. Şimdi böyle göz kapağını pembeyle boyuyoruz. Ve diline. Ağzının içini kahverengiyle boyayacağım. Evet. Şimdi elbisesini de bu renkli. Bulabildiğim en yakın renkleri seçtim ve bunlarla boyuyorum. Renkler pek uymasa da gene de olsun. En yakını olmaya çalıştı. Elbisesini de boyadım. Elbisesinin kemerini şekilde boyamak istiyorum ben. Ve ceketini boyayacağız. Üstünde. Ceket gibi. Evet. Küpeleri ve ayakkabıları da beyaz zaten. Şimdi ten rengine geçiyoruz. Önce bacaklarını boyayacağım. Şimdi kafayı.
Bu arada arkadaşlar, bu tür videolar gelmesini istiyorsanız söyleyin ve like atın. Esrarengiz Kasaba'nın tüm karakterlerini çizelim ve seriyi tamamlayalım. Bu arada bu benim ilk videom. Kanalımın adı da Prenses Betül. Evet arkadaşlar, şekilde boyadım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Küpeler zaten beyaz, ayakkabılar da beyaz. Evet. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.